Selam herkese. Ekranın burasını boş bıraktım çünkü biraz sonra elimdeki telefonun ekran görüntüsünü buraya vereceğim. Yine Sıla yoluna ve Sıla yolcularına çok faydalı bir bilgiyle birlikteyiz. Sadece bu videoyu izleyen Sıla yolcuları değil, izlemeyen Sıla yolcuları da yine bu videodan faydalanacaklar. Hem bu videoyu izleyen Sıla yolcuları hem de izlemeyen Sıla yolcuları bu videodaki bilgilerden sonra hem daha hızlı, hem daha zevkli, hem daha eğlenceli Sıla yolculukları yapacaklar. Yabancı plakalı arabayla Türkiye'ye gidip tatil yaptıktan sonra geri dönüyoruz hepimiz ve yollarda, sınır kapılarında bayağı bekliyoruz. Özellikle izin sezonunda çok bekliyoruz. Ben de bu yollarda bu videoları yaparak elimden geldiğince Sıla yolunu daha hızlı, daha zevkli, daha eğlenceli hale getirmeye çalışıyorum. Daha az bekleme olsun diye elimden geleni yapıyorum. Bu videoda onlardan bir tanesi. Türkiye'ye giderken birçok sınır kapısında bekliyoruz. Türkiye'den dönerken birçok sınır kapısında bekliyoruz ama Türkiye'den çıkarken, Türkiye'den çıkış sınır kapılarında, Kapıkule olsun, İpsala olsun, Dereköy olsun, Hamzabeyli olsun fark etmez. Türkiye'den çıkarken sınır kapılarında çok beklememizin nedenlerinden bir tanesi de arabamızın H G S ihlali olabiliyor ya da radar cezası ya da park cezası, herhangi bir şekilde yabancı plakalı arabanın Türkiye'de bir cezası olabiliyor veya ihlalli geçişi olabiliyor. Ödemesi gereken bir meblağ oluyor. Küçük de olsa, üç, üç lira da olsa, beş lira da olsa onu ödemeden çıkamıyoruz. Bu şekilde de borç çıktığı zaman, kapıda borç çıktığı zaman bekliyoruz. iki dakika, üç dakika, beş dakika. Şöyle diyenler olabilirler. Ya giderim oraya, varsa borcum öderim, yoksa çeker giderim. Onunla mı uğraşacağım diyenler olabilir ama bencil düşünmemek gerekiyor. Oraya gittiğimiz zaman eğer borcumuz çıkarsa sadece biz beklemiyoruz orada iki dakika, üç dakika, beş dakika. Arkamızdaki herkesin hayatından iki dakika, üç dakika, beş dakika, on dakika neyse almış oluyoruz. Eğer biz orayı hızlı bir şekilde geçersek arkadakiler de bizim beklemediğimiz süreyi kazanmış olacaklar. Sadece biz değil. Bunu bu şekilde düşünerek eğer davranırsak, oraya gelmeden önce şimdi yapacaklarımızı yaparsak oraya geldiğimizde hem biz hem de arkamızda bekleyen diğer sıla yolcuları kazanmış olur. Bu videoyu izlesin veya izlemesin. Orada bekleyen, bu videoyu izlediği için hızlı bir şekilde geçen birisinin arkasında bekleyen bütün sıla yolcuları bu videodan, bu bilgiden faydalanacaklar. Ben bu yolculukta Türkiye'de özellikle H G S olmadan seyahat ettim. H G S'siz bir şekilde bayağı da bir seyahat ettim. Çanakkale'den çıktım, Edremit, Balıkesir, Bursa, İstanbul, Tekirdağ ve Çanakkale'ye geri döndüm. Böyle bir tur yaptım, Marmara turu yaptım. Ve burada özel otobanlarda zaten ödeyerek geçtim. Direkt nakit ödedim, kredi kartıyla ödedim, geçtim. Ama İstanbul'un içinde, köprülerde, bazı yerlerde, devlet otoyollarında, devlet köprülerinde H G S olan yerlerde ihlalli geçiş oldu. Çünkü arabamın plakasına kayıtlı H G S yok. Şimdi bu aşamada benim arabamda H G S var, benim düşünmeme gerek yok da demeyin. Sadece H G S ihlali değil, aynı zamanda radar cezası, park cezası gibi birçok konuda da araçla ilgili aracın plakasına yazılan Cezalar da olabilir. Şimdi kontrol edeceğiz buradan. O yüzden bunları kontrol eder de gidersek sınır kapısına hem kendimiz için hem de başkaları için faydalı oluruz. Ben elimden geldiğince faydalı olmaya çalışıyorum. Bu şekilde videolar yaparak faydalı olmaya çalışıyorum. Bu şekilde videolar yapamayanlar, faydalı olmak isteyenler de sadece buna dikkat ederek şimdi burada bu videoda yaptığımızı uygulayarak en az benim kadar faydalı olabilirler Sıla yolculuğuna, Sıla yolunun çile yolu olmaması için. Ben özellikle borç yazdırdım. Özellikle ihlalli geçiş yaptım. H G S niye almadın diyen de so- soran da olabilir şimdi burada ama ben özellikle H G S'siz bir şekilde geçiş yaptım ve bo- kendime borç yazdırdım ki şimdi burada bu videoda ödeyebileyim. Peki sen nasıl çıktın Türkiye'den? Bu borç varken nasıl çıktın diyenler de olabilirler. Onun da videosunu Türkiye'deyken yapmıştım. Kontrol ettim burada. Sınırda kontrol ettikleri zaman karşılarına çıkacak olan borcu gördüm ve ödedim. Onu ödemeseydim ben de çıkamazdım. Bu borçlar sonradan yansıdı. Birkaç gün sonradan yansıyor borçlar sisteme. O yüzden tatil esnasında ihlalli geçmiş olabiliriz. Borç biz çıkmadan hemen önce yansıyabilir veya çıktıktan sonra yansıyabilir. on dört gün içinde ödersek cezasız ödüyoruz. on dört gün içinde ödemezsek cezalı bir şekilde ödüyoruz. Buna da dikkat etmek lazım. Hem sınır kapısında beklememek hem de cezalı ödememek için bu kontrolleri yapmak lazım. İki tane web sitesi vereceğim. İki tane web sitesini şimdi buraya ekranın görüntüsünü vereceğim. Bu web siteleri devlete ait. Birisi karayollarına ait, birisi vergi dairesine ait. İki tane web sitesi var. İkisinden de kontrol edeceğiz. Bir tanesinden kontrol ettim, borç çıkmadı dersek diğerinde çıkabiliyor. Neden bilmiyorum ama sistemlerde hala eksikler var. Bu şekilde bunu kullanacağız. Elimizden geldiğince de eksik olsa da biz tam olarak kullanmaya çalışacağız. İkisinde de kontrol edeceğiz. Şimdi ben kontrollerimi yapacağım. Daha önce yaptığımda birisinde görünen diğerinde görünmüyordu mesela. Ama şimdi ne olacak bilmiyorum. Hep birlikte yapalım. Birinci sayfamız burada. G I P nokta gov nokta T R Gelir İdaresi Başkanlığı'nın sayfası. Bu sayfada İnternet Vergi Dairesi var. Şurada alt tarafta hemen İnternet Vergi Dairesi kısmına tıklıyoruz. Ya da hiç oraya girmeden önce yukarıda yazdığı şekilde dijital nokta gip nokta gov nokta tr adresine de gidebiliriz. Ben bunların, bu sitelerin adreslerini de açıklamalar kısmına, videonun altına yazacağım. Şimdi bu, bu sayfaya geldiğimiz zaman alt tarafta butonlar var. Vergi dairesi ile ilgili bölümler var. Ama biz en aşağıya iniyoruz. En aşağıda yabancı plakalı araç ödemeleri bölümü var. Buraya tıklıyoruz. Buraya tıkladıktan sonra gelen ekranda plakamızı yazıyoruz. Üst tarafa plakayı yazdıktan sonra alt tarafa da sağ tarafta görünenleri yazıyoruz. Gördüğümüz şekilde küçükse küçük harf, büyükse büyük harf, rakamsa rakam yazdıktan sonra sorgula diyoruz. Ödeme yapmak için en az bir borç seçiniz. Aynı kuruma ait borçları seçerek birlikte ödeme yapabilirsiniz diyor ve İngilizce olarak da yazmış. Şimdi burada borç gösteriyor bana. Seçtiğim zaman on sekiz lira gösteriyor. on sekiz lira ne olmuş? Nerede yapmış? Yol, köprü, tünel ücreti diyor. Böyle numaralar var. on sekiz lira. Detayını göremiyoruz. Bu sayfada detayını göremiyoruz. on sekiz lira borç çıkardı bize. Buradan ödeme yapabiliriz. Nasıl yapabiliriz? Seçtik. Üst tarafta öde, pay İngilizce olarak yine öde butonuna bastığımız zaman yeni bir sayfa açar bize ve bu sayfada buraya kart bilgilerini girdikten sonra öde diyebiliriz. Ödemeden önce bir de öbür tarafı kontrol edelim. Diğer sayfamız Karayolları Genel Müdürlüğü'ne ait bir sayfa. Bu sayfada da bu şekilde geliyor sayfamız. Web ihlal yazarak da Google'dan bulabiliriz bu sayfayı ya da ben yine linkini açıklamalar kısmına yazacağım. Aynı bu şekilde yukarıda görüldüğü gibi web ihlal takip nokta Karayolları Genel Müdürlüğü'nün kısaltılmışı k g m nokta gov nokta t r. Bu sayfaya girdiğimiz zaman yine burada plaka bölümü var. Plaka bölümüne plakamızı yazıyoruz. Alt tarafta burası çok önemli. Bu diğeri gibi değil. Burada diyor ki matematiksel ifadenin sonucunu ve yandaki sayıyı arada bir boşluk bırakarak giriniz diyor. Burada kafa karıştırabilir ama şöyle. Burada yirmi artı on bir yazıyor. Herhalde bunu herkes toplayabilir. yirmi artı on bir otuz bir. Bir boşluk bırakıyoruz. Sağ tarafta gördüğümüzü yazıyoruz. sıfır beş dokuz yedi bir. Bu şekilde yazmamız gerekiyor. Yani yirmi artı on bir boşluk sıfır beş dokuz yedi bir yazarsak olmuyor. yirmi artı on biri önce işlem yapıp top-, toplamını veya işte eksi ise orada çıkarmak, çarpıysa çarpmak, bölü, bölüyse bölmek. Yani dört işlem sadece herkesin yapabileceği bir matematik sonucu. Yazdıktan sonra şu alt tarafta önce okudum anladımı işaretlemek gerekiyor. Burada burayı okudum, anladım işaretledikten sonra sorgula diyoruz. Sorgula dedikten sonra bu şekilde alt tarafta bir liste oluşturdu. Bütün özel ve devlet yolları dahil hepsi var burada. Neler var mesela? Karayolları Genel Müdürlüğü üç tane kayıt var. Az önce bir tane çıkmıştı. Burada üç tane var. Bakacağız detayına. Alt tarafta Avrasya Tüneli İşletme İnşaat ve Yatırım A Ş diyor. Avrasya Tüneli'nden iki kere geçtim. Tarihi saatiyle burada yazıyor. Onlar az önce çıkmamıştı mesela. Otoyol Yatırım ve İşletme A Ş diyor. Gebze, Orhan Gazi, İzmir Karayolu. Burada kayıt yok diyor. Burada borç yok. Çünkü orayı ben nakit kredi kartı ödedim. Yavuz Sultan Selim Köprüsü ve Kuzey Çevre Otoyolu diyor. Oradan geçmedim. Kayıt yok. Avrupa Otoyolu Yatırım ve İşletme A Ş kayıt yok. Anadolu Otoyolu İşletmesi kayıt yok. Buralarda kayıt yok. Bilgi gösteriminde hata diyor. İzmir Otoyol Yatırım ve İşletme bilgi gösteriminde hata demiş Kuzey Ege Otoyolu'nda. Sonra kayıt yok. Çanakkale Otoyol ve Köprü İnşaat Yatırım, yani bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü'nde ödedik zaten. Ve Fernas Otoyol İşletmesi Aydın Denizli Otoyolu, o tarafa gitmedim zaten, kayıt yok. Bunların hepsini gösteriyor. Oralardan geçtiysek ve ödemediysek görünecek burada. Ama neresi görünüyor? Ben de Karayolları Genel Müdürlüğü'ne ait, yani devlet otoyollarında üç tane ve Avrasya Tüneli'nde iki tane ödeme görünüyor benim burada. Toplamda da az önce on sekizi görmüştük ama on beş var, on iki var. Burada Çamlıca'dan geçmişiz, Fatih Sultan Mehmet Köprüsü'nden geçmişiz ve Kınalı'dan geçmişiz. Buralardan geç, ne zaman geçmişiz? Ayın on birinde geçmişiz. Evet, doğru. Ayın on birinde yine Avrasya Tüneli'ni kullanmışım. Saatine kadar hepsi yazıyor burada detayı. Az önceki sayfada yazmıyordu ama burayı kontrol ettim, orayı kontrol etmedim de yapmayalım. Burada hepsi çıkıyor, evet. Çıkmazsa diye bir de öbürünü de kontrol edelim. Gelir İdaresi Başkanlığı'nın sayfasında, e, İnternet Vergi Dairesi'nde de yine kontrolümüzü yapalım. Niye? Burası sadece karayollarına ait. H G S ihlalleri gibi, köprü ücretleri gibi borçları çıkarıyor. Diğer sayfada da radar cezaları, işte, e, park cezası, ne bileyim plakaya yazılmış cezalar çıkar diğer tarafta. H G S de çıkar, diğer cezalar da çıkar. O yüzden iki tarafı da kontrol etmek gerekiyor. Şimdi on iki lira bir yere, on beş lira bir yere, on sekiz lira bir yere, iki tane seksen seksen bir yere, toplamda iki yüz beş lira oluyor. Bu sayfada da yine sadece Karayolları Genel Müdürlüğü'nün ödemesini yapabiliyoruz. Burada ödeme diyoruz. Ama Avrasya Tüneli için Avrasya Tüneli'nin sayfasına gönderiyor bizi buradan. Kurumun sayfasında öde dediğimiz zaman avrasya tüneli nokta com sayfasına gönderdi beni. Burada araç plakası yazıyor zaten. Direkt geldi kendiliğinden. Kodu giriyorum. Sorgula diyorum. yüz altmış lira borç çıkardı bana. Hemen buradan ikisini de seçtim. seksen gidiş, seksen de geliş, yüz altmış lira çıkarmış. En altta seçilen borçlar, tüm sayfalarda toplam iki borç seçildi diyor. Ödemek, ödeme için tıklayınız diyor. Tıkladım. İlişkili tüm borçları seç diyor. Bu yedi yirmi dördü de buraya koymuşlar, gitmiyor. Evet, yüz altmış lirayı burada seçtik. Ödeme yap diyorum. Kart ile ödeme seçiyorum. Buraya kart bilgilerini yazacağım. Yine PayPal kartımla ödeyeceğim. Bu debit kart. PayPal'ın debit kartı. Yani kredi kartı, Mastercard özellikle ama kredi kartı değil. Bunun bilgilerini yazıyorum. Kart bilgilerini yazdıktan sonra ödeme işlemini tamamlayın butonuna basıyorum. PayPal'dan izin istiyor. S M S göndermesini istiyorum. S M S buraya gelecek. Geldi. iki yüz doksan beş altı yüz dokuz. iki yüz doksan beş altı yüz dokuz. Gelen kodu buraya yazdım ve gönderdim. İşleminiz başarıyla gerçekleşmiştir. Avrasya Tüneli'ni tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz dedi. Yeni sorgulama yap diyorum. Plakamı yazdım. Kodu tekrar yazıyorum. Sorgula diyorum. Sorgulamayı gerçekleştirdiğiniz plakaya ait ihlalli geçiş sonucu bulunmamıştır. Mükemmel. Şimdi Karayolları Genel Müdürlüğü sayfasına gittim.
Burada da ilk çıkan üç Karayolları Genel Müdürlüğü'ne ait yollarda üç ihlalli geçişimi ödeyeceğim. Burada da seçtim hepsini ve ödeme işaretledim. Evet, kart bilgilerini buraya girmemiz gerekiyor. H G S diyor, bakın tarihler var. Muallimköy diyor. Yani Çamlıca, F S M Köprüsü ve Kınalı. üç yerde ödeme yapmamız gerekiyor. üç yer için ödeme yapmamız gerekiyor. Az önce on sekiz lira çıkıyordu. Şimdi on beş lira ve on iki lira da toplam kırk beş lira olarak ödeyeceğiz. Plakamız sağ tarafta yazıyor zaten. Kart sahibi adı soyadı giriyorum. Kart numarası olarak yine az önceki kartı giriyorum. Kart bilgilerini de girdikten sonra kırk beş lirayı buradan ödeme yap diyerek kartımdan çekmesini istiyorum. Yine PayPal'ın onay sayfasına gönderdi. Buradan S M S gönder diyorum. S M S buraya gelecek. Bekliyoruz. Onaylıyoruz. Ödeme başarılı. Tamam. Sorgulama sayfası için tıklayın diyor. Tekrar tıkladım. Sorgulama sayfasını tekrar sorgulayacağım şimdi. Plakamı tekrar yazıyorum. Matematiksel işlemi tekrar yapacağız. iki artı on iki demiş bu sefer. Ne yapar? on dört yapar herhalde. altı, beş, altı, iki, altı. Sorgula demeden önce tabi buradaki butonu unutmuyoruz. Okudum anladım kutucuğunu işaretliyoruz. Ve sorgula dediğim zaman şurada en altta, evet en altta görünüyor. Şöyle büyüteyim, büyüteyim, büyüteyim. sıfır nokta sıfır sıfır T L. sıfır T L toplam borcum şu anda. Karayolları Genel Müdürlüğü'nün sayfasında kayıt yok, kayıt yok. Ha, plaka nerede görünüyor plakamızda, ona da bakalım. Şurada. Evet. Plakamız az önce yazdığımız plaka burada. Buraya geldiğimiz zaman kayıt yok, kayıt yok. Hepsi zaten kayıt yok. Sıfır olduğunu görmüştük az önce. Diğer sayfaya bir daha gidip bakalım. Bu Gelir İdaresi Başkanlığı'nın sayfasına tekrar bakıyorum. İnternet Vergi Dairesi'ne tıkladım. En aşağıya indim. Yabancı plakalı araç ödemelerine tıkladım. Plakamı yazıyorum. Yan tarafta gördüğüm güvenlik kodunu yazıyorum. Sorgula diyorum. Ödeme yapmak için en az bir borç seçiniz diyor. Aynı kuruma ait borçları seçerek birlikte ödeme yapabilirsiniz diyor. Hala bana burada borç çıkarıyor. Buradan silinmemiş hala. Bu on sekiz lira burada biraz sonra silinir. İşlemi yeni yaptığım için hala bunların ekranına geçmemiş. Ama biraz sonra burada da silinir. Diğer tarafta silindiği gibi. Evet, ödeme işlemi bu şekildeydi. Ödeme yani biraz zor gibi görünüyor. Elektrikli arabayla yaptığım seyahatte de yine her şey sanki zormuş gibi geliyor. Aslında çok basit. Ben de bu videoları zaten herkes yapabilsin diye yapıyorum. Yapamayanlar da lütfen birisinden yardım alsınlar. Bunlar kolay şeyler. İşte sayfaların linkleri aşağıda. Yapacağımız şey tıklayacağız. Plakamızı yazacağız. Plakayı yazdıktan sonra işte o güvenlik kodunu yazdıktan sonra çıkacak borçlarımız karşımıza. Varsa var, yoksa yok. Yoksa hayırlı yolculuklar. Varsa ödedikten sonra hayırlı yolculuklar. Çünkü ödemeden biz o kapıdan çıkamayacağız. Bunu biliyoruz. Eğer orada görünüyorsa borç, biz o kapıdan çıkamıyoruz. Görünmüyorsa çıkabiliyoruz. Bunlar görünmüyordu. Bunlar ben Türkiye'den çıkarken daha görünmüyordu. O yüzden tahsil et-, edemediler kapıdan çıkarken. Ben en son kapıya, kapıya gelmeden önce bir videosunu çektim. Bir de kapıda tekrar kontrol ettim. Kapıda sıra beklerken tekrar kontrol ettim. Yani ben orada ne kendimi ne de başkasını bir dakika fazla bekletmedim. Her şeyi yetkililerden beklemeyelim. Biraz da elimizi taşın altına biz koyalım. Herkes bunu, bu videoyu izleyen herkes, Sıla yolcusu olan herkes tabii ki, Sıla yolcu yoluyla alakası olmayanlar da izliyor videolarımızı da. Sıla yolcusu olan herkes Türkiye'ye gittiği zaman, arabasıyla Türkiye'ye gittiği zaman, uçakla değil, arabasıyla Türkiye'ye gittiği zaman çıkmadan önce, sınıra gelmeden önce, sınıra geldikten sonra sıra beklerken şu kontrolü bir yapsın ya. Videoların altında var linkler. Bunları şimdi bir yere kaydedin o linkleri. Oradan girip bir bakacağız, sadece bir kontrol edeceğiz. Varsa borcumuz ödemeyi gösterdim nasıl yapıldığını. Ya da bunu Türkiye'de daha sınıra gitmeden önce bir gün öncesinde de yapabiliriz. Bir gün öncesinde kontrol edebiliriz. Varsa borcumuz vergi dairesine gidip ödeyebiliriz veya işte bankaya gidip ödeyebiliriz. Bunu sınıra gitmeden önce bu kadar işlemi ben yapamam diyenler bankada da ödeyebilirler, vergi dairesine giderek de ödeyebilirler. Sadece sınırda ya vergi dairesine gitmek daha uzun sürer, ben sınırda iki dakikada hallederim diyenler de olabilirler ama sınırda iki dakika kaybetmek demek arkamızdaki herkesin iki dakika kaybetmesi demek. Bunun için duyarlı olalım, bencil olmayalım. Ben o kadar yol gidip geliyorum sırf herkes bir dakika daha kazansın diye, bir dakika daha fazla kendine zaman ayırabilsin, ailesine zaman ayırabilsin, yollarda perişan olmasın diye. Sizlerden de ricam lütfen buna duyarlı olun. Bir, ikincisi varsa imkan, tanıdığınız birisi, bu videoya ihtiyacı olan, bu bilgiye ihtiyacı olan, bu bilgiyi kullanırsa diğerlerine faydalı olacağını düşündüğünüz birisi varsa bu videoyu onunla paylaşın ya da bu bilgiyi onunla paylaşın ki onlar da beklemeden geçsinler, onların arkasındakiler de beklemeden geçsinler. Daha çok böyle Sıla yoluyla ilgili Sıla yolcularının rahat edebileceği güzel yolculuklar, daha iyi, daha konforlu, daha eğlenceli, zevkli yolculuklar yapabileceği bilgilerle yine birlikte olacağız. Bu videoda bu bilgi bu kadardı. Başka bir videoda, başka bilgilerle, başka zamanda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.